Merhaba arkadaşlar, Özkan Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Instagram adresim matematikçi alt tire Özkan, YouTube adresim matematikçi Ozkan. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Üstlerine bastığınız zaman direkt size adresi yönlendirecektir. Geçen hafta biliyorsunuz çarpanlar ve katlar konusunu anlatmıştık. P D F'lerini de paylaştım, açıklama kısmında var. Bu hafta da arkadaşlar L G S konularına devam ediyoruz. İkinci konumuz olan üslü ifadeler konusunu anlatmaya başlayalım. Haydi. Evet, üslü ifadelerin tanımına bakalım ilk öncelikle. Neymiş? Bir tam sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazılır. Bu ne demek olur? Hemen bakalım. Şimdi A üssü n. Gördüğünüz gibi bu bir üslü ifadedir. Genel bir tanımını yapalım hemen. Burada A'ya taban diyoruz. N'ye ise arkadaşlar üs veya kuvvet de denebiliyor. Şimdi bu A üssü n'in bir açılımını yapalım. Buradaki n neydi arkadaşlar? Tabanın kaç kere çarpılacağını bize söylüyordu. Şimdi n yazdığına göre ben buradaki A'yı n tane A'yı çarpmam lazım. O zaman yazalım. Bakın bir, iki, üç. Tabi buradaki n'in kaç olduğunu bilmediğim için buraya ne yapıyorum arkadaşlar? Nokta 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 A şeklinde yazıyorum. Ve burada kaç tane A olduğunu söyledik. N tane A varmış. Bu şekilde ne yapıyoruz? Üslü ifadeyi tanımını yapabiliriz. Şimdi bu aslında üslü ifade şudur arkadaşlar. Çarpmanın kısa yolu üslü ifadedir. Yani şöyle. Şimdi n tane A'yı şöyle çarptığımız zaman bakın burada n tane A var dedik. Bu neye eşit olacaktır? Çarpmanın kısa yolu üslü ifade olduğu için ben bunu A üssü n şeklinde yazıyorum. Şöyle de e, toplamayı da şöyle düşünebilirsiniz. Bakın toplamanın da kısa yolu çarpmadır. Yani ben burada n tane A'yı topladığım zaman, bakın şurada n tane A'yı topladığım zaman bunu nasıl yazarsınız? Toplamanın kısa, e, kısa yolu çarpmaysa A ile N'i çarparız. Yani çarpma ile toplamanın arasındaki fark bu. Bunu da göstereyim dedim. Çünkü üslü ifadelerde de işimize yarayacak. E, üslü ifadelerde toplama çıkarma yaptığımız zaman da bunu kullanmamız gerekiyor. Bunları bir hatırlamak amaçlı bir söylemek istedim. Şimdi hemen e, devam ediyoruz diğer sayfamızdan. Tam sayıların tek ve çift kuvvetleri. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Tam sayıların tabi tabanları her zaman pozitif olacak diye bir şey yok. Negatif tabanlar da karşımıza gelecek. Şimdi eğer tabanımız, bakın tabanımız pozitif ise ve üstünde tek ise sonuç ne çıkar her zaman? Artı olur. Taban pozitif, üstüm çift ise sonuç yine pozitif çıkar. Yani taban pozitif olduğu zaman sonuç her zaman ne çıkıyormuş? Pozitif olarak karşımıza geliyor. Hemen bakalım, iki üzeri üç var. Bunun açılımını nasıl yazıyorsunuz? Bakın üç tane iki çarpın diyor. bir, iki, üç. Bunu çarpalım hemen. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz yapar. Alt, e, alttakine bakalım. üç üzeri dört. dört tane üçü çarpın diyor. bir, iki, üç, dört tane üçü çarpalım hemen. üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç de seksen bir yapar. Yani bakın kuvvetim tek ise sonuç artı, kuvvetim çift ise sonuç yine artı. Bunu anladık. Taban negatif ise sonuç ne olur ona bakalım. Taban negatif, üssüm tek ise arkadaşlar sonuç negatif çıkar. Taban negatif, üstüm çift ise sonuç arkadaşlar artı olur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi taban negatif bakın eksi beş, kuvvetim de tek. Tek. Şimdi ben bunu hemen açılımını yazayım. Ee, üç tane eksi beşi yan yana çarp diyor. Bakın bir, iki ve üç. üç tane eksi beşi yan yana yazdık. Hemen çarpalım. Eksi beş ile eksi beşi çar, e, eksi beşi çarparsak artı yirmi beş olur. Peki artı yirmi beş ile de eksi beşi çarparsak ne olur? Eksi yüz yirmi beş olur. Bakın e, bu neden eksi oldu sonuç? Çünkü bu eksi işaretinden arkadaşlar tek sayıda var. Tek sayıda olduğu zaman sonuç negatif oluyor. Eğer bu eksiden çift sayıda olsaydı, yani hani her iki tane eksi e, pozitif olacağı için sonuçta ne olacaktı? Her zaman artı olur. Şimdi hemen alttaki örneğe bakalım. dört tane eksi iki çarp diyor bana. Hemen çarpalım o zaman. bir, iki, üç ve dört tane eksi iki çarptık. Hemen bakalım. Eksi iki ile eksi iki çarptım. Artı dört. Şuradaki iki tane eksi iki de çarpalım. Bakın eksi iki çarpı eksi, eksi iki. E, bu da artı dört yaptı. O zaman geriye artı dört ile artı dördü çarparsan ne olur? E sonuç artı on altı olur. Gördüğünüz üzere sonuç pozitif çıktı. Eğer çift sayıda eksi varsa sonuç artı, tek sayıda eksi varsa sonuç eksi diyebiliriz arkadaşlar. Hemen diğer bir başlığımıza bakalım. Üslü ifadelerde parantezin önemi. Evet arkadaşlar, burada gerçekten parantezin önemi e, büyük ve çok fark ettiriyor. İlk örneğimize bakalım hemen. Eksi üçün ikinci kuvveti demiş.
Şimdi arkadaşlar burada şöyle düşünebilirsin. Yani taban negatif, benim üssüm çift, sonuç artı çıkar diye düşünebilirsin ama burada parantez yok. Bakın üstte yaptığımızda, yani şurada yaptığımızda parantez vardı ama burada parantez yok. O zaman şöyle düşünebilirsin. Eksi, e, üçün önünde bir eksi işareti var değil mi? Parantez olmadığı için arkadaşlar buradaki eksiyi e, şurada bir tane bir olarak düşünebilirsin. Yani buradaki eksi eksi bir çarpanı olarak düşünebilirsin. Ve üçün karesini de ayrı olarak düşüneceksin. Şimdi buradaki eksi bir e, ikiye etki etmiyor. Yani buradaki iki eksi bire etki etmiyor. O yüzden buradaki eksi bir aynen kalıyor. Benim yapmam gereken sadece buradaki üçün karesini almak. üçün karesi ne yapar? üç çarpı üçten dokuz yapar. Bakın üçün karesi yerine dokuzu yazdım. Eksi bir ile de dokuzu çarparsak sonuç ne olur? Eksi dokuz olur. Yani e, her gördüğümüz çift, e, her yani üstümüz çift olduğu zaman da sonuç her zaman pozitif olacak diye bir şey yok. Paranteze bakarak bunu söylüyoruz. E, alttaki örneğimize bakalım hemen. Alttakine bakın. Parantez var. Üsttekinin aynısı fakat buradaki eksi üç parantezin içine girmiş. Kuvvetimiz bu sefer eksi üçün tamamını etki ediyor bakın. Tamamına etki ediyor. O zaman benim ne yapmam lazım? Eksi üçte iki defa çarpmam gerekiyor. Ee, eksi üçü iki defa çarparsak ne olur? Eksi üç çarpı eksi üç artı dokuz olur. Aradaki farkı anladık mı? Üsttekinde parantez yok. Yani aslında şöyle düşünebilirsiniz. Parantezi şöyle koyabilirsiniz. Bakın şöyle eksi üçün e, eksi dışarıda kalıyor. üçün karesi. üçün karesini ayrı aldık. Eksiyi sadece işaret olarak kullandık diye de düşünebilirsiniz. Şimdi en alttakine geldik. En alttakine, en alttakinde bakın parantez var ama parantez hiçbir şey etki etmiyor. Yani buna bir sahte parantez diyoruz. Ee, ha böyle vermiş bana ya da böyle vermiş. Bu ikisi aynı şeye denk geliyor bakın. Yani şuradaki parantezin hiçbir önemi yok. Bu sizi e, kandırmak amaçlı konulmuş sadece bir parantez. O zaman hemen bunun cevabını yapalım. Yani bunun e, parantez koysak da olur, olmasak koymasak da olur. Yine en üstteki yaptığımız gibi eksi bakın burada kalacak. Sadece ben burada üçün karesini yani üç çarpı üç olarak düşünüyorum. üç ile üçü çarptık. dokuz, bir de başında eksi var. Eksi dokuz olacak cevap. Ee, parantez sadece yani sonuç ne zaman artı çıkıyormuş arkadaşlar? Tabanın tamamı parantez içinde olduğu zaman, yani eksi de parantezin içinde olduğu zaman sonuç artı çıkıyor. Diğer durumlarda sonuç eksi çıkıyor diyebiliriz. Bunu anladığımıza göre diğer sayfamıza geçelim. Negatif kuvvet. Şimdi negatif kuvvet dediğimiz arkadaşlar, negatif üs alınırken taban ters çevrilir, kuvvet ise işaret değiştirir diyoruz.
E şimdi baktığın zaman burada e, iki üzeri eksi dördü vermiş bana. Kuvvetim negatif. Şimdi taban ters çevrilir diyor da şöyle düşünebilirsin. Hani mantıken e, kafana yatması için söylüyorum bunu. iki bölü bir olarak düşünebilirsin. Değil mi? Paydam da bir olsun. Şimdi ben tabanı ters çevirmek istiyorum. Yani bu iki ile birin yerini değiştirmek istiyorum. O zaman burada bir yukarı gelir. iki ise aşağıya gelir. Bakın ne yaptık? Takla attırdık. Ters çevirdik. Sonra diyor ki ters çevirdikten sonra kuvvet ise işaret değiştirir diyor. ikinin kuvveti eksi dörttü en başta. Ters çevirdiğim zamansa artı dört oluyor. Bakın işaret değiştirip artı dört oldu. E şimdi ben bu işlemi devam ettirirsem yukarısı bir olacak. iki üssü dördü nasıl yazıyorduk? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki şeklinde yazdık. Ee, biri yazdıktan sonra hemen alt tarafı çarpalım. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı iki de on altı olacaktır. iki üssü eksi dört demek arkadaşlar bir bölü on altıya eşit oluyormuş. Yani şöyle düşünebilirsin. Bizim normalde iki üssü dördümüz kaça eşitti? Direkt on altıya eşitti. Ama kuvvet eksi dört olduğu zaman da bir bölü on altı oluyor cevabımız. Alttakine bakalım. Eksi üçün eksi üçüncü kuvveti. Şimdi bakın burada kuvvet işaret değiştirir demiştik ama tabanda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Şimdi kuvvet negatif olduğu zaman hemen biz bunu ters çevirdik. Bakın payla paydanın yerini değiştirdik gibi düşünüyoruz. bir yukarı geldi. Eksi üç de aşağıya geçti. Paydaya geldi. Eksi üçün herhangi bir işaret değişmiyor. Bakın tabanı şu eksi üçü arkadaşlar olduğu gibi aşağıya yazdım. E, kuvvet negatifken işaret değiştirdi. Ne oldu o zaman? Artı üç oldu. Yine aynı şekilde bunu yazdıktan sonra eksi üçün üçüncü kuvvetini nasıl alıyorduk? üç tane eksi üçü yan yana çarpıyoruz. Eksi üç çarpı eksi üç artı dokuz yapar. Artı dokuzu da eksi üç çarparsak eksi yirmi yedi yapar. Yani bu nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü yirmi yedi diyebiliriz. E şimdi buradaki eksi aşağıda da şöyle yazamaz mıyım ben bunu? Bazen kafa karıştırabiliyor. Kafanız karışabiliyor. Şöyle de yazabilirim. Bakın eksi bir bölü yirmi yedi de diyebilirim. Yani buradaki eksinin aşağıda yukarıda kesir çizgisinin hizasında olmasının bir önemi yok. Hepsi de sonuçta eksi bir bölü yirmi yedi demek. Diğer örneğe bakalım. Eksi beşin eksi ikinci kuvveti. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Ee, burada ne yapıyoruz? Ters çevirdik, takla attırdık. Yani bir bölü eksi beş oldu bu. Kuvvet negatifken eksi iki iken artık ters çevirdikten sonra ne oldu? İşaret değiştirip artı ikiye döndü. Hemen yapalım. bir bölü eksi beşin ikinci kuvveti yani eksi beş çarpı eksi beş demek. Eksi beş ile eksi beş çarparsak burada ne gelir? Artı yirmi beş gelir. Yani cevap bir bölü yirmi beş olacak.
Evet, son bir örneğimiz var. Onu da bakalım. Bu da bazen kafa karıştırabiliyor. Yani iki tane eksi var. Ee, neyi nereye koyacağınızı karıştırabiliyorsunuz. Demiştik yani parantezin önemi diye. Deminki anlattığım yerde. Şimdi eğer burada bakın şöyle bir parantez olsaydı diyecektim ki ben bir bölü eksi dört diyecektim. Ama burada öyle bir şey yok. Herhangi bir parantez yok. Yani buradaki eksi arkadaşlar eksi olarak burada kalıyor bakın. Eksiyi koyduk. Sonra takla attırıyorum. Yani şuradaki eksi hatta şöyle ayrı bir yer gibi düşünebilirsin. dört üzeri eksi iki takla attırmam gerekiyor benim. bir bölü, bakın tabanım dört benim. dördü aynen yazdık. Kuvvetim eksi iki iken ters çevirdiğim zaman iki oldu. Artı ikiye döndüm. Dediğim gibi buradaki eksi sonucun işareti. Eksiyi koyduk. bir bölü dördün karesi ne yapar? dört çarpı dörtten on altı yapar. Yani bunun cevabı eksi bir bölü on altı olarak karşımıza geliyor. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim özelliklere arkadaşlar. İlk özelliğimiz neymiş? Bir tam sayısının tüm kuvvetleri bire eşittir. Ne olursa olsun bire eşitmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. bir üssü dört. Yani zaten bunu yani ezbere yapmanız da gerek yok. Mantıken bir üssü dört ne demek arkadaşlar? dört tane biri yan yana çarparsın. E dört tane biri yan yana çarparsan ne yapar? bir zaten etkisiz eleman yani. Sonuç yine ne olacak? bir olacak. Bunun cevabı birdir. E şimdi bir üssü eksi on iki. Yani ben burada e, üstüm negatif olduğu zaman e, ters çevirmem gerekmiyor. Yani şöyle ters çevirelim hemen. bir üssü. bir üssü ne olacak? Artı on iki olacak. E zaten bir üssü on iki ne demek? bir demek değil mi? O zaman ben yine bir bölü bir gelecek karşıma. E buradan da bir bölü bir ne demektir? Yine bir yapar. Yani kuvvetim negatif olduğu zaman da sonuç yine bir geliyor. bir üssü iki bin yirmi iki demiş. iki bin yirmi iki tane biri yan yana çarparsan sonuç yine bir olacaktır. Ve bir üssü eksi yüz yirmi bir demiş. Demin yaptığımız örnekte de ters çevirsen de yine sonuç ne oluyor? Artı bir oluyor diyoruz. Evet, bu özellikleri unutmuyoruz arkadaşlar. Bu özellikler hayat kurtarır. Diğer bir özelliğimize geldik. Eksi bir tam sayısının tek kuvvetleri, tek kuvvetleri eksi bire, çift kuvvetleri artı bire eşittir. Hemen bakalım. Şimdi aslında bu da e, şu mantığa denk geliyor arkadaşlar. Taban negatifse kuvvetim çiftse artı, tekse negatiftir. Mantığının aynısı. E şimdi baktık burada taban negatif değil mi? Eksi bir. Kuvvetim tek bir sayı. O zaman bunun sonucunun zaten eksi çıkması lazım deyip mantıken yürütebilirsin. Veya şöyle de yapabilirsin zaten. E dokuz tane eksi biri yan yana çarpıyorsun.
Sonucun zaten bir çıkacağı aşikar, yani artı bir veya eksi bir. Sonuç birli bir şey olması lazım. Eksi mi artı mı olduğunu da aynen şu şekilde demiştim ben zaten. dokuz tane eksi düşün. dokuz tane eksi. Tek sayıda eksi varsa sonuç eksi olması lazımdı diye de düşünebilirsin. Şimdi geldik buraya. Eksi birin çift kuvveti bakın, yani eksi on iki de zaten çifttir. O zaman eksi birin e, çift kuvvetini aldığımız zaman da sonuç ne oluyormuş? bire eşit oluyormuş. Eksi birin iki yüz birinci kuvveti, iki yüz bir tek bir sayıdır. O zaman eksi birin tek kuvvetini aldığımız zaman da sonuç eksi bir oldu. Eksi birin iki bin yirmi ikinci iki bin yirmi iki çift bir sayıdır. O zaman sonucum artı oldu diyebiliyorum kolayca. Dedik ve diğer bir özelliğimize geçtik. Bir sayısının birinci kuvveti, pardon, bir sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Herhangi bir sayı düşün. beşin birinci kuvveti. Yani burada herhangi bir bir tane beş demek yani bir tane beş. Ne yapıyorsun bakın burada? Bir tane beşi yazdık. Direkt kendisine eşit diyoruz. Eksi on sekizin birinci kuvveti. Direkt kuvvetini almıyorsun zaten. Yani birinci kuvveti eksi on sekiz olarak aynen yazıyoruz dedik. Yani sayı kaç olursa olsun, yani atıyorum mesela e, iki bin yirmi ikinin birinci kuvveti dersen sonuç yine ne olacaktır? iki bin yirmi iki sayının kendisine eşit olacaktır dedik. Ve diğer bir özelliğimize geçiyoruz. Diyor ki arkadaşlar sıfır hariç bir tam sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyoruz. Evet, sekizin sıfırıncı kuvvetinde arkadaşlar ee, ne yapar? Dedik ki sıfır hariç bir tam sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir dedik. Direkt sekizin sıfırıncı kuvveti o zaman ne olacaktır? bire eşit olacaktır. Şimdi bu bir nereden geliyor diye sorabilirsin. Yani şu anda e, bunun ispatını yapacağım fakat anlamayabilirsin. Yani bunu ileriki zamanlarda da e, anlatacağım zaten. Hani yeri geldiği zaman tekrar söylerim. Ama merak edenler için bir tek, e, bir ispatını yapayım. Şimdi sekizin sıfırıncı kuvveti diyor değil mi? Ben buradaki sıfır yerine arkadaşlar şöyle bir şey yazamaz mıyım? Mesela e, sekiz üzeri iki eksi iki diye yazamaz mıyım? Yazabilirim değil mi? Bunu da e, iki eksi iki şu şekilde parçalayabilirim. Bakın sekiz üzeri iki çarpı sekiz üzeri eksi iki diye ne yapabiliyorum? Parçalayabiliyorum. E, burada e, ne var arkadaşlar? Bakın sekiz üzeri eksi iki var. Buradaki sekiz üzeri eksi iki kuvveti negatif olduğu için ters çevirmek istiyorum. Bakın sekizin karesini aynen yazdım. sekiz üzeri eksi iki ters çevirdiğim zaman aşağı geçmeyecek mi? Yani bir bölü sekizin karesi olacak.
E sekizin karesiyle biri çarparsan ne olur? sekizin karesi bölü sekizin karesi olur. E zaten bunlar da aynı ifadeye eşittir. Yani bunlar aynı oldukları için de birbirini götürürler. O zaman burada kalan ne olacaktır? Bakın bir olacaktır. İspatını bu şekilde yapabiliriz. Çeşitli ispatları vardır zaten. Umarım anlaşılmıştır. İlerleyen zamanlarda yeri gelince zaten tekrardan söyleriz. Aşağıdakine bakalım. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti diyor. E, taban negatif. E, kuvvetim sıfır. Fark etmez. Sonuç her zaman nedir? birdir dedik. Şimdi aşağıdakine baktığımız zaman bunu artık anlıyoruzdur umarım. Çünkü parantez yok. Negatif bir sayı var ve parantez yoksa arkadaşlar ne yapıyorduk? Buradaki eksi işaret olarak kalıyordu. Bakın bununla bir işim yok. Çünkü buradaki kuvvet sıfır. Eksiye bir etki etmiyor. Sadece üçe etki ediyor. Yani bu aslında eksi nokta üçün sıfırıncı kuvveti diye düşünebiliriz. O zaman ben burada şu üçün sıfırıncı kuvvetini aldığım zaman kaç oluyor bakın? bir oluyor. O zaman bunun cevabı eksi bir oluyor diyoruz. Bunu unutmayalım lütfen. Dedikten sonra diğer sayfamız olan son sayfamıza geçelim. Şimdi diyor ki bilinmesi gereken üslü ifadeler. Evet arkadaşlar, bunlar kesinlikle ve kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Hem üslü sayılar olsun hem de kareköklü ifadeler olsun. Her türlü işimize yarayacak bunlar arkadaşlar. Şimdi hepsine gelin tek tek bir bakalım. ikinin karesi. Bir kere ikinin onuncu kuvvetine kadar ne yapman gerekiyor? Bilmen gerekiyor. E bazen e, ikinin onuncu kuvvetinden daha da fazla karşına çıkabilir. E, onları artık katını alarak da bulabilirsin cevabı. Çok nadir gelir ama e, e, karşına gel, gelen üslü ifadeler arasında en çok gelenler bunlar arkadaşlar. Bunları kesinlikle ve kesinlikle adın gibi bilmen gerekiyor dedik. Şimdi ikinin karesine bakalım. ikinin karesi ne yapar? iki çarpı ikiden arkadaşlar bakın dört yapar dedik. ikinin küpü üç tane ikiyi yan yana çarparsak ne yapar? sekiz yapar. iki üstü dört. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı yapar diyoruz. iki üstü beş. Aslında şöyle düşünebilirsin. Bakın ikinin karesi dört, ikinin küpü sekiz, iki üstü dört, on altı. Yani hep sonucun iki katını alarak gidiyoruz aslında. on altının iki katı ne yapar? otuz iki yapar. otuz ikinin iki katı ne yapar? altmış dört yapar diyerek de aslında bilmediğin bir yer varsa da bir yerden sonra onu iki ile çarparak cevabı bulabilirsin. iki üzeri, iki üzeri yedi. altmış dördü iki ile çarp yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizi iki ile çarptık. iki yüz elli altı. iki yüz elli altı iki ile çarptık. beş yüz on iki. beş yüz on iki ile iki ile çarpınca arkadaşlar bin yirmi dört olur dedik ve ikinin bütün kuvvetlerini ne yaptık? onuncu kuvvetine kadar bulmuş olduk. üçün kuvvetlerine gelelim. üçün kuvvetlerinden de sık çıkanlar bunlar bakın. üçün karesi hemen üç çarpı üçten dokuz dedik. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten bakın dokuzu üç ile çarptık yirmi yedi. Sonra işte dört tane üç çarpıyoruz bakın. Çarptığımız zaman zaten yirmi yediyi üç ile çarpmış gibi olduk. Zaten buradan da seksen biri bulduk. seksen bir çarpı üç ile ne yapar?
iki yüz kırk üç yapar dedik. dördün karesine geldik. dört çarpı dörtten on altı yapıyor. dördün küpü on altıyı ne yaptık? dört ile çarptık. on altı çarpı dört ne yapar? altmış dört yapar. altmış dördü de dört ile çarparsak ne yapar arkadaşlar? iki yüz elli altı yapar dedik. Evet, bakın burada aslında hemen şunu düşünebilirsin. dördün karesi on altı değil mi? ikinin kuvvetlerinden on altı olan ne vardı? Bakın iki üssü dört on altı idi. O zaman burada ben iki üssü dört ile dördün karesinin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda dördün küpü altmış dörttü. iki üssü altı da altmış dörttü. O zaman dördün küpü ile iki üssü altı birbirine eşit ifadelerdir. Aynı şekilde buradan işte dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altı idi. Ee, ikinin sekizinci kuvveti de iki yüz elli altı idi. dört üssü dört ile de iki üssü sekiz birbirine eşit ifadeler diyebiliriz. Bunları kendiniz de görebilmeniz gerekiyor. beşin karesine baktık. beş çarpı beş yaptık ve yirmi beş bulduk cevabı. beşin küpü üç tane beşi çarpıyoruz arkadaşlar. beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş de yüz yirmi beş yapar. En sonunda da yüz yirmi beş ile de beşi çarparsak altı yüz yirmi beş olarak buluruz. Sık çıkanlar bunlardı. Bakın beşinci kuvvetine kadar. Şimdi mesela altının karesini verdim ama altının küpü, e, küpü karşına çıkmaz mı? Çıkabilir. E, onu da artık sen kendin altının karesini bulduktan sonra tekrar altı ile çarparak da bulabilirsin. altının karesi ne yapar? otuz altı yapar. altı çarpı altı. yedi kere yedi kırk dokuz yapar. sekiz kere sekiz altmış dört yapar. dokuz kere dokuz seksen bir. on çarpı on yüz. on birin karesine baktık. yüz yirmi bir. on ikinin karesi yüz kırk dört. on üçün karesi on üç çarpı on üçten yüz altmış dokuz. on dördün karesi yüz doksan altı. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. on altının karesi iki yüz elli altı. on yedinin arkadaşlar on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz. on sekizin karesi üç yüz yirmi dört. on dokuz çarpı on dokuz, on dokuzun karesi de üç yüz altmış bir ve son olarak da yirminin karesi arkadaşlar dört yüz diyoruz. yirminin karesinden sonra da karşınıza gelebilir. İşte yirmi birin, yirmi ikinin. Onları da arkadaşlar artık e, soru çöze çöze, işlem yapa yapa zaten bir yerden sonra aşina oluyorsunuz. Hemen bakalım örneklerimize. Aşağıdaki üslü ifadelere denk üslü ifadeleri yazıp değerlerini bulunuz diyor. Şimdi bunları daha önceden yaptık zaten. Pratik olsun diye tekrardan bir yapalım. Eksi on beşin sıfırıncı kuvveti. Dedik ki buradaki eksi, yani şöyle sıfır, eksiye bir etki etmiyor. Etki edebilmesi için arkadaşlar şurada bir parantezin olması lazım. Sıfırın da eksiye etki edebilmesi için. Ama burada öyle bir şey yok. Sadece sıfır on beşe etki ediyor. Bakın buradaki eksi tek başına duruyor. on beşin sıfırıncı kuvvetini alırsak da bir. Yani cevap o zaman eksi bir olur dedik.
altı üzeri eksi üçe bakalım. Şimdi kuvvet negatif, kuvvet negatifse bunu artı yapabilmek için ters çevirmemiz gerekiyordu. altıyı ters çevirdiğimiz zaman bir bölü altı olacaktır. Ee, eksi üç de arkadaşlar ters çevirdiğimiz zaman artı üçe dönüşüyor. Dönüştükten sonra hemen bir bölü üç tane altıyı ne yapıyorum? Yan yana çarpıyorum. Hemen çarpalım. altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı altıda ne yapar arkadaşlar? iki yüz on altı yapar. Yani cevap bir bölü iki yüz on altı olacakmış. Gelelim diğer örneğimize. Eksi ikinin eksi dördüncü kuvveti. Eksi ikinin eksi dördüncü kuvveti. Burada bakın sahte parantez, parantez var demiştik. Buradaki parantezin herhangi bir önemi yok. Sahte parantez. O zaman ne yapıyorum bakın. Buradaki eksi tek başına duruyor. Benim yapmam gereken sadece işlem şurası. ikinin eksi dördüncü kuvveti. Kuvvet negatifse bunu ters çeviriyorum. ikiyi ters çevirirsem bir bölü iki olur. Kuvvet negatifti, ters çevirdim. Artıya dönüştü. İşaret değiştirdi. iki üssü dördü ne, ne olduğunu biliyorduk. Biz on altı olduğunu öğrenmiştik. O zaman eksi bir bölü on altı olacaktır bunun cevabı. Ve son örneğimize bakalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar bunu artık öğrendik zaten. Buradaki eksi işaret olarak kaldı. Ve benim yapmam gereken yedinin eksi ikinci kuvvetini bulmak. yediyi ters çevirirsem bir bölü yedi olur. Kuvveti ters çevirdim. İşaret değiştirdi. Artı iki oldu. yedinin karesi ne yapar? bir bölü kırk dokuz olur cevabı. Evet arkadaşlar, üslü ifadeler konusunu işledik. Ee, daha devam edeceğiz tabii ki de. Şimdilik bu kadar. Ee, bundan sonraki videoyu takip etmeyi unutmayın. Devamı gelecek videoların. Ee, dediğim gibi buradaki <clears throat> bilinmesi gereken üslü ifadeleri kesinlikle bilmen gerekiyor. Ee, P D F olarak da zaten açıklama kısmını size bırakacağım. Ee, istersen çıktısını al, duvarına as. Her gün zaten alıştırma yaparak da bunları öğreneceksin. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Takip edelim. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.